Evet canlarım, çocuğumun bugün tezgahı böyle abur cubur ettiler ama maalesef hiç satışı olmadı yavrumun. Bilgisayar aldığı için satış yapıyor benim çocuğum. Akıllı oğlum. Hem okuyor hem çalışıyor hem satış yapıyor. Tezgahın içindeydi, benim tezgahın oradaydı. Şimdi sebzeciler kalkınca getirdi buraya belki satar diye. Ama yine satamadı. Bugün nasibi yok. 250 ablam. Yani bugün oğlumun kısmeti bağlandı. Hiç satışı yok. Maalesef şimdi toplayacağız. Pazarımız çok kalabalık. Pazar da bayağı kalabalık. Ama benim tezgahım da bugün iyiydi. Fena değildi. Ama çocuğumun tezgahı bugün satış yapmadı. 200 TL'lik satış yaptı sadece. Anneciğim sen toplayıver. Yine burada ayakkabıcılarımız da var. Onlar da topluyorlar. Burada karpuzcumuz var. Burası da benim tezgahım canlar. Topladık. Akşam oldu. Toplayacağız. Yani yapacak bir şey yok. Bugün satışlar yok. Bugün satış yok. Bugün satış yok. Ne yapıyorsunuz? Topluyorsunuz mu?
Vallahi oturuyoruz. Allah'a şükür kimse rahatsız etmiyor. Oturmaya devam.
Yavaş yavaş topluyoruz. Pazar bitti, mesai bitti.
Topluyor mu abi?
Topluyorum abla.
Satışları nasıldı bugün?
Abla pazar iyi değildi.
Esnaflardan böyle şeyler alalım. Senin bugün işlerin nasıldı? Ne diyeceksin pazar hakkında?
Bugün işler sakindi. Hava 45 dereceydi ama hissedilen sıcaklık bize göre 60'tı. <laughs> Yandık, bittik, tükendik. Artık evimize gitmek istiyoruz.
Nem 90'mış ama. Nem 90'mış bugün.
Nem 90. Bayağı vardı evet.
Evet.
Artık evimize gitmek istiyoruz abla. Anamızı babamızı özledik. <laughs> Karşısına geçmek istiyorum.
Özleyelim de gidelim. Valla benim oğlan bugün hiç satış yapmadı. 200 TL'lik iş yapmış. Yazık çocuğuma. Hele gidelim ben Mustafa abi ne diyecek? Bu sıcaklar için, satış için sen ne diyeceksin Mustafa abi?
Efendim?
Ne diyeceksin sıcak için, satış için ne diyeceksin?
Hayat çok güzel. Acı acı gidiyor böyle.
<laughs>
Acı tatlı gidiyor. Acısı da var, tatlısı var ama acı biraz fazla oluyor.
Sıcak ama değil mi? Çok sıcaktı bugün.
Aynen öyle.
Arkadaşlar gerçekten esnaf şu an bitik ve iş yok. Herkes perişan. Hiç kimsede iş yok. Sıcak. Bunalmış vaziyetteyiz. Pazarcılarımızı üzmeyelim lütfen arkadaşlar.
Mehmet Bey, siz bir şey söyleyecek misiniz esnaf olarak?
Bir şey söylemeyeceğim millet. Millette para yok. Pazara da çıkmıyor. Sıcak. Durum kötü.
Satışlar nasıldı bugün Mehmet Bey?
Çok kötü. Çok kötü. İş güç yok. Kimse ne alıyor ne satıyor.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz yani esnaf perişan. Esnaflarımızı üzmeyelim. Esnaflarımıza biraz daha yaklaşımlarımız normal olsun. Bu sıcakta esnaf bunalmış ama iş olmuyor. Artı çatıyorlar esnaflara. İşte bugün pazarlarda böyle. Günümüz akşam oldu. Bir de ayakkabıcı abimize doğru gidelim. İşler nasıldı bugün Ercan abi?
Şükür ya. İyi değildi ama gene buna şükür yani, ne diyelim.
Bir esnaf olarak bir şey diyeceğim mi?
He. Susayım bence ya. Yoksa işim çok zor. <laughs> Ne diyeyim yani.
İşler nasıldı? Sıcak mıydı?
Evet, havalar çok sıcak gerçekten. Antalya'da, Antalya şartlarında esnaf olmak çok zor. Hem insanlarla uğraşmak, hem fiyatlarla, hem de havayla mücadele çok zor. Allah yardımcımız olsun inşallah.
İnşallah üzmezler bizi esnaflar, şeyler de. Müşteriler de üzüyor. Arkadaşlar müşteriler de çok üzüyor bizi. Bu da benim oğlum. Benim oğlum da bugün çok sıcak. Satamadı. Her gün güzel satıyordu. Sen bir şey diyecek misin annem?
Vallahi çok sıcak hava ya.
Hava çok sıcak, perişan insanlar.
Bana abla şundan bir tane.
Bir de Hatice'ye doğru gidelim bakalım. Hatice ne yapmış bugün? Hatice Hanım, sen bir şey diyecek misin? Sen ne yaptın bugün? Kar mı sattın? Karlama mı sattın?
Evet, karlama sattım ama satamadım. Satmak için geldim ama boş.
Çok kötüydü değil mi bugün?
Aynen, hem de nasıl.
Yani arkadaşlar gerçekten hava çok kötü, çok sıcak. İnsanlarımız da çok acımasız. İnsanın sanki üstüne üstüne geliyor. Pazarcılar perişan. Yani Hatice böyle kardan, bu doğal kar arkadaşlar, bu doğal kar. Bir tane
Küçük bardağı ne kadar?
bir kar yap da sen de çekeyim Hatice. Bakalım karlama deyince akla kim gelir? Tabii ki Hatice gelir. Karlamacı Hatice. Arkadaşlar karlamacı Hatice
<laughs> Önemli bir şey yazıyor.
yani böyle.
Şimdi şöyle karımızı kattık arkadaşlar. Müşterimize veriyoruz. Vişneli istedi.
Vişne listede müşterimiz.
Al bakalım.
Tane 75 lira tane. Tane 75 lira. Yalan söylesem kaynanamız. Araba satın kaynanamız. Tavuk tane 50 lira bak. Lira tane 50 lira.
İşler nasıldı Hatice bugün?
İşler kesattı.
İşler kötüydü değil mi?
Senin nasıldı?
Berbattı. Muhammed'in daha berbattı. Muhammed hiç satış yapamadı.
Ya hiç
200 TL'lik satışı var çocuğun. Hiçbir şeyi yoktu. Oğlum hala orada satış yapmaya çalışıyor.
Öne doğru alsa ya şeyi tezgahını.
Yok, oğlum hala satış yapmaya çalışıyor.
Vallahi benim de bak kar öylece duruyor.
Evet, kar duruyor. Hiç satamamışsın Hatice. Şimdi Ali abi gelir der, niye satmadın?
<laughs> Şimdi bir de akşam olunca hesap vermez.
Evet. Burada da karpuzcumuz var arkadaşlar.
Tane 75 lira tane.
Karpuzcu deyince akla kim gelir?
Evet.
Tabii ki Mehmet gelir.
Tane 75 lira alın. Tadına da bak tadına. Karpuz tane 75 lira tane. Bak ne güzel karpuz ya abi. Tane 75 lira tane. Aha.
Karpuzu kafasına gezdiren tek karpuzcu arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun.
İşler nasıldı Mehmet abi?
Çok güzel bak maşallah. Bak sabah indirdik akşam geri topla. Tane 75 lira, pazarın hali.
Evet arkadaşlar, şuraya bakar mısınız?
Kayısı 100 milyon, karpuz tane 75.
Pazarın hali ve karpuzları hala duruyor. Esnaf perişan. Esnaf perişan arkadaşlar.
Esnaf perişan olur.
Vallahi esnaf perişan, ne diyelim ya.
Tülay'cığım, işlerle alakalı, havayla alakalı arkadaşlardan beyanatları aldın. Bir de senden alalım bakalım. Sen ne diyorsun?
Ben var ya diyecek hiçbir şeyim yok. O kadar çok sıcaktı, o kadar çok sıcaktı ki arkadaşlar. Yandık resmen, piştik resmen. Terlerimiz aktı, işimiz olmadı. O kadar rezalet bir gündü. Müşteriler bizi çok yordu. Sıcaktı, onlar da bunalmışlardı. Bizi de bunalttılar. Resmen bunalmış vaziyetteyiz. İş hiç olmadı. Dediğim gibi oğlum 200 liralık iş yaptı. Bizim kocaman bir tezgah, göstersin eşim. Kocaman bir tezgah olduğu halde iş yapamadık arkadaşlar. Perişan, bütün esnaf perişan. Şu an akşamın 7'si, esnaf topluyor. İş yok ve herkes perişan durumda. Hem sıcaktan hem iş yok arkadaşlar. Perişanız. Esnafı üzmeyelim arkadaşlar. Lütfen esnafı üzmeyelim. Mağazalara gidince 10 kuruşu bile veriyoruz ama pazara gelince pazarlık yapıyoruz. Artı poşetlettiriyoruz. Poşeti bırakıp gidiyorlar. Bu sıcakta bizlere de acıyın lütfen yani. Bu huylarınızı bırakın. Hepinizi de çok seviyorum. Görüşmek üzere.